Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda yerel tercihler ve nitelikli okul tercihleri nasıl yapılacak? Hep birlikte bunlardan bahsedeceğiz. Tercih süreçlerine az kaldı arkadaşlar. Tercihlerimizi çok dikkatli yapacağız. Mutlaka yardım alacağız. Aceleye getirmeyeceğiz. Şimdi herkesin yüzdelik dilimi belli. Yüzdelik dilimlerimize bakarak tercihlerimizi yapacağız. Yüzdelik dilimler hakkında çalışıyoruz arkadaşlar. Sizlere bu konuda da yardımcı olmaya çalışacağım. Şimdi bu sene yapılan sınavda fen bölüm testi hariç diğer bölüm testlerini 2018-2019'a göre ortalaması düştü. Sadece fen bölüm testinde ortalama yükseldi. Bu da sınavın bize zor olduğunu gösteren bir gösterge arkadaşlar. Şimdi tercihler nasıl yapılacak? Kılavuz yayımlandı. Velilerinizle birlikte e-okulda ya da herhangi bir ortaokulda, sizin mezun olduğunuz ortaokula gitmeniz şart değil arkadaşlar. Herhangi bir ortaokulda bu tercihleri yapabileceksiniz. Tercihler iki nüsha olacak ve nüshalar onaylanacak arkadaşlar. Bir çıktısı da alınacak, size verilecek. Buna çok dikkat edin. Yerel tercih yapmak zorundasınız. Yerel tercih yapmazsanız sınavla öğrenci alan okul tercihleri, okullar size açılmayacak arkadaşlar. Bu yüzden yerel tercihleri yapmak zorundasınız. 5 tercih hakkınız var. 3'ü kayıt bölgenizden, ikisi de diğer bölgelerden olacak şekilde bu tercihlerinizi yapacaksınız. Tabii kayıt bölgesinden tercih yapan öğrenciler kayıt dışı tercih yapan öğrencilere göre daha avantajlı bir durumda olacak. Daha sonra size sınavla öğrenci alan okullar açılacak. Burada yerel tercihlerle ilgili şunu söylemek istiyorum. Nelere dikkat edilecek? İkametgah çok önemli arkadaşlar. Daha sonra okul puanı çok önemli ve devam devamsızlık da üçüncü kriter olarak karşınıza çıkacak. Eşitlik varsa 3 kriter var burada. 8, 7, 6 ve yıl sonu notlarınıza bakılarak eşitlik bozulana kadar bu kriterlere uyulacak. Şimdi sınavla öğrenci alan okullar için şunu söyleyebilirim. Geçen senelerde 5 tercih hakkınız vardı. Milli Eğitim Bakanlığımız 10 tercih hakkı verdi. Bu sizi biraz da olsa rahatlatmıştır arkadaşlar. 10 tercih hakkınız var. İster Anadolu Lisesi yapabilirsiniz 10 tercihinizi de. İsterseniz 10 tercihinizi Sosyal Bilimler Lisesi de yapabilirsiniz. 10 tercihinizi Fen Lisesi de yapabilirsiniz. Burada puanların eşit olması durumunda 7 kriter karşımıza çıkacak. Birinci kriter orta öğretim başarı puanı, diğer kriter 8. sınıfın notu, 7. sınıfın notu, 6. sınıfın notu, daha sonra devam devamsızlık, daha sonra tercih üstünlüğü. Bunlarda da eşitlik bozulmazsa doğum tarihi küçük olan kişi avantajlı olacak. Şimdi sonuçlar 10 Ağustos'ta açıklanıyor arkadaşlar. Artık 10 Ağustos'ta Birçok öğrenci yerleştiği okulu öğrenebilecek ama ondan sonraki süreç da devam edecek. Sonrasında iki nakil hakkınız var. Bu iki nakil hakkınızı iyi değerlendirin. Eğer istediğiniz okul gelmedi, daha az istediğiniz okul geldiyse bu nakil haklarınız sizin için çok önemli olacaktır. Ancak eğer ki sizler istediğiniz okula yerleştiyseniz sakın nakillere başvurmayın arkadaşlar. Zaten istediğiniz okula yerleşmiştiniz demektir. Şimdi özel okullara kayıt tarihi bu dönem kayıt tarihleriyle aynı döneme denk geliyor. Yani özel okula gidenler tercih yapamayacak. Çünkü tercih dönemleriyle özel okullara kayıt tarihi aynı dönemde. Eğer siz özel okula giderseniz ne yapamayacaksınız? Tercih yapamayacaksınız. Bu durumda olan öğrencilerimiz buna dikkat etsinler. Bu öğrenciler herhangi bir durumda okul değiştirmek isterlerse bu öğrenciler nakil dönemlerini beklemek zorunda kalacaklar. Bugün sizlere tercih dönemleriyle ilgili bilgi vermek istedim. İnşallah istediğiniz bölümlere yerleşirsiniz. Hepiniz sağlıkla kalın, hoş kalın, hoşça kalın.